Yani
Bu nasıl bir hiledir be kardeşim? Nasıl, bu nedir ya? En öndekini takip ediyor hepsi.
Yani burada gözüm falan
Ben balıkçı 99.
istiyorsan
Arkadaş.
Bana ne yedirdiniz az önce siz ya?
Turşu.
Yiyebileceğim en kötü turşuydu. Ben çok turşu seven birisi olarak gerçekten bu ürüne bir verdiğime inanamıyorum. Paylaşıyorum. Kaç veriyorsun ben?
Bak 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 bak.
Yemem yani.
Adam nereye giderse bütün çarları oraya gidiyor.
Bu nedir ya? Bu turşu değil kardeşim. Bu gerçekten.
Ben balıkçı 11. Ben balıkçı 55.
Yapsın geldi. Birazdan ayna falan sıkmaya başlayacağım. Ne dediysek evet ya. Gerçekten cam
IQ ya.
Cam sil kokuyor.
IQ'yu göstereceğim ben sana.
Yeter.
Evet GM.
Bana niye fazla koydun?
Bak. Kendi durduğu için hepsi duruyor şu an.
Harbiden cam silahı. Ben içemem bunu. Ben içerim ben.
Aferin sana. Güzel hile kullanıyorsun.
İçeceğim ben. Bir şey söyle ona göre. Ya söylesene.
Herkes böyle hile kullanmalı.